Vay anasını. 30K birincisi mi acaba? Bravo. Helal olsun. Arka temiz, arka temiz. Arka temiz, rahat ol. Helal olsun. Helal olsun ben. Arkaya bakıyor ister istemez ya. Birincilik garanti mi diye. Ben de bakayım. Gelen yok, gelen yok. Helal. Helal. Haydi bakalım şampiyon. Birinciyi uğurluyoruz. Uğurluyoruz diyorum. Bitiş çizgisine götürüyoruz. Devam, devam. Kimse yok. Arada bak, kafan rahat olsun gene. Arka temiz. Süper. Kimse yok. Aslan arttırdı pace'i. <laughs>
Ve evet, ilk görüntü işte geliyor, hemen arkasından da alkışlarla onları karşılayalım. Haydi bakalım.
Sabah 9'da startını verdiğimiz 16 kilometrelik parkurumuzun şampiyonu ama hemen ardından 8'de startını verdiğimiz 30 kilometrelik parkurun şampiyonu arka arkaya finish noktasında şu an itibariyle
Helal.
İşte geliyor, işte geliyor. Tebrikleri kabul ediyor işte. Ve finish'e doğru adım adım geliyor. Alkışlarla geliyor. Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Harikasın.
Evet. Emirhan'ın kardeşi bu arada, biliyorsun değil mi Mustafa'yı?
Evet.
Ay Mustafa Çınar, tebrikler.
Mustafa hiç koşmamış gibi, sanki bir tur daha atacakmış gibi duruyor. Ama bu kadarı yeter. Harikasın, ayaklarına sağlık.
Bir saat. Evet.
Geldi gene.
Evet, bu mikrofon biraz sıkıntı arkadaşlar. İlgilenenler. Evet, 1 saat 8 dakika 8 Tamamlıyor Mustafa Çınar.
Mustafa Çınar 16K'yı getirdi.
Ve evet, şöyle bir baktığımızda bir sporcumuz daha görüyoruz finish'e doğru gelen.